Mete nereye geldik oğlum?
Parka. Kayacağım. Kayacağım ya.
Hadi oğlum parkta.
Kayacağım.
Hadi çık oğlum.
Anne. Anne.
Hadi oğlum kay buradan. Aferin. Hadi oğlum kaysana. Gel.
Buna.
Bir daha hadi bir daha. Hadi oğlum hadi oğlum. Hadi oğlum. Büyükten kayacaksın mı oğlum yukarıdan büyükten?
Hayır, o büyük.
Hadi oğlum bir daha kay.
Adam.
Nereye geldik biz oğlum?
Parka.
Çok mu seviyorsun parkı?
Evet.
Hadi oğlum salıncağa bineceğiz sonra da. Hadi kaysana. Hadi oğlum. Gel. Gel salıncağa da binelim mi? Mete. Hadi el salla kay oğlum. El salla oğlum. Hadi. Hadi kaysana. Hadi ben de seni çekeyim oğlum. Hadi kay buradan. Hadi. Şu büyükten kayalım mı? Gel tut elimi. Gel. Şu büyükten. Hadi aferin çık oğlum. Gel. Hadi aferin oğluma çak oğlum.
Buraya.
Salıncağa da binelim mi?
Kaçacağım.
Bir daha mı kayacaksın? Hadi oğlum bir daha kay.
Hadi. Hop.
Ben ya.
Bir daha ama. Biraz da salıncağa binelim oğlum. Hadi gel. Buna binelim mi? He? Mete. Buna binelim mi?
Evet.
Gel tut elimi. Hop hop.
Buna.
Buna binelim. Gel oğlum biraz da. Aferin. Hadi. Buradan geliyorsun. Hadi bin oradan.
Bilmem. Ya.
Bin oğlum. Otur.
Yapayım mı?
Hı, otur. Hadi oğlum.
Çocuğum.
Evet otur.
Sen.
Otur, sallayacağım ben de seni. Bak ablalar da sallanıyor. Hadi gel.
Ya.
Tamam ben seni tutuyorum. Gel elimi tut elimi. Otur. Aferin. Kemerini de takalım. Hop. Oley. Bak kardeş de geldi senin yanına.
Anne. Hadi öyle canım.
Hadi bin gel. Hadi. Dur yavaş yavaş annem yavaş.
Bak.
Gel seni oraya bindireceğim. Seni oraya bindireceğim.
Mete.
Yavaş gel. Gel seni buraya bindireyim gel.
Mete. El salla oğlum. Kaydırağa tırmanalım mı oğlum buna? Tırmanalım mı? Kaydırağa. Hop. Uçuyorsun. Hop. Mete.
Mete kaydırağa tırmanalım buna.
Kaydırağa çık hadi bana. O zaman annen orada, hadi annenin yanına git.
He?
Yürü. Hadi kaydırağa çık o zaman. Burada Fırat sallanıyor. Sıra sana sıra gelinecek, sen sallan. İnecek mi? Bekle İpek. Bekle.
Mete.
En o zaman. En aşağı.
Mete.